Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için ünlü ve başarılı oyuncular sırasında olan GOKHAN Alkan'dan yepyeni fotolar geldi. Kalp Yarası dizisinde ve başka dizilerde başrol oyuncularında oynayan GOKHAN Alkan'ın en son paylaşımlarını kanalımda izlemek için kanalıma destek olarak abone olmayı ve izlemede kalmayı unutmayın. Eğer böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız videolarımı like etmeyi ve bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.